Üçüncü bapta da çok basit dört beş tane örnek vereceğim. Bakın buralar mazi. Şimdi dikkat. Bu sefer şöyle gidiyoruz. Bakın kök fiilimiz fealeydi ya, onu birazdan anlatacağım başka bir videoda. Bakın kök fiile ilk harften sonra elif ekliyorum. Feale oluyor. Bakın örnek cehede'yi yapalım. Cahede. Rasele'yi yapalım. Rasele. Na, nekaşe'yi yapalım. Nakaşe. Defa'yı yapalım. Defa. Bunlar mazi. Muzari'ye geliyoruz. En önemli kısım muzarilerde ilk harf dammeli. Bakın yufailu, yucahidu, yurasilu, yunakişu, yudafi'u. Son olarak babın hem adı hem de mastarı. Mufaale babı diyoruz. Burada iki mastar var. Fial de geliyor. Bakın mücahede ya da cihad. Murasele, münakaşe, nikaş. Müdafaa, difa şeklinde bunları mazi,